Sinema gecesi bedava sinema. Ananı sikeyim. Sana çıkma orospu çocuğu. Nereye gidiyorsun lan? Ben burada bir sahibim, siktir git. Oç. Seks gecesi. Sart gecesi. Seks gecesi. Bunu mu izleyeceğiz lan? Ne var önce erotik şeyler, hadi izleyelim. Aha bu daha güzel oğlum. 50 kavnır. Böyle 50 meşme var. Çok güzel şeyler var. Gel izleyelim. Takalım amına koyayım izleyelim. <laughs> Hadi o zaman lan izleyelim amına koyayım. Takalım mı? Çok kötü şeyler var. Ha, ne diyorsun lan amına siktim sana, git takla sikerim kafanı gözüne siktir tipini siktim maymunu. Siktir. Ne diyorsun oğlum bak vurun kafana ha, bu daha iyi. Siktir. Ya siktir orospu çocuğu git tak. Sik ne bakıyorsun? Hı. Tamam tak amına koyayım hadi. Bismillah. Ananı sikeyim bu ne oğlum? Oy, açılıyor. Aa, ananı sikeyim. <laughs> Çok komik lan. Vallahi mı? Ananı sikeyim orada karşılamıştım. Aa, o zamanlar Kürbas Haydo vardı. <laughs> Ananı sikeyim bu ne lan? <laughs> Bismillah dabbe geliyor kaç. Ananı oha. Bu ne oğlum lan? Bu ne oğlum? Kim lan? Çok korkunç Mordecai. Ananı sikeyim. Kim lan? Aha orospu çocuğu. <laughs> Oh, uykum geldi ya. Sikim böyle. Anne anam istiyor. Ananın amı. Ananın amına yarayayım. Orospu çocuğu hiç atlama. Aha bitti. Ben çok korktum Mordecai. Ne bitti mi ne? Oo, çok komikti oğlum lan. Mal mısın lan? Sikim kafanı. Aldın diye para vermişsin geri zekalı maymun. Hadi ben uyumaya gidiyorum. Bay bay. Oğlum ben çok korktum. Bismillah.